Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle fiilimsiler hakkında sorular çözeceğiz ve fiilimsinin kalıcı olarak aklınızda kalmasını sağlayacağız. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Her zaman soru köküyle başlıyorsunuz, daha sonra metne geçiriyorsunuz. En son tabii ki de seçeneklerden işaretleme yapıyorsunuz. Hemen bakalım hangisinde fiilimsi yoktur diye sorulmuş. Birinci cümlemizde var mı? İnceleyelim. Duvara çarparak çırpınan bir kuş gibi. Arkadaşlar burada kesinlikle e, bir değil, hatta iki fiilimsi var. Çarpmaktan çarparak, arak zarf fiil ekimizdir. Çırpınan derken de an sıfat fiil ekimizdir. Bu yüzden iki tane fiilimsi e, görüyorsunuz. İkinci cümlemizde ne dönüp duruyor havada kuşlar derken, ne dönüp derken üp zarf fiildir. Duruyor havada kuşlar derken herhangi bir fiilimsimiz yok. Ama birinci ve ikinci cümlemizde fiilimsi örneklerini bulduğumuz için eleyebiliriz. Fiilimsinin olmadığı cümleyi bulmaya çalışıyoruz çünkü. Üçüncü cümlemiz şu garip gökyüzünde anlaşılmaz ömrümüz derken, arkadaşlar zaten konuyu anlatırken de söylemiştim. İsim gördüğünüz yerde kesinlikle fiilimsi eki olmaz. Bu yüzden e, fiilimsi e, olmayan isimleri eliyoruz. Şu garip yeryüzü ömür. Anlaşılmaz da bu cümlenin yüklemidir. Eğer bir yüklemde fiilimsi olmasını istiyorsanız, e, iki bin on dokuz çeldirici sorularından biriydi. Yükleminde anlaşılmaz değil de mazla biten farklı bir kelime vardı ve cümlede e, sıfat fiil var diye onu öğrenciye, onu e, işaretleyen öğrenci sayısı çok fazlaydı. Dikkat edin. Anlaşılmaz, olumsuzluk anlamı katmış. Bu kesinlikle anlaşılırın tersi olan geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Yani burada maz kesinlikle sıfat fiil eki değildir. Buradaki maz geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Bu yüzden kesinlikle üçte fiilimsi yok diyeceğiz. Dördüncü cümlemizde ise gelip yanı başıma boynumu büken öksüz derken bükmekten büken sıfat fiil almış. Yani dördüncü cümlede kesinlikle e, fiilimsi örneğimiz var. Gelip derken ip de yine fiilimsi e, türlerinden birine örnektir. Zarf fiil ekidir.
Evet, ikinci sorumuza bakalım hemen. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi de verilenler doğrudur diye sorulmuş. Bilmeseler derken arkadaşlar bilmek fiildir. Herhangi bir e, fiilimsi eki e, almamıştır. Bu yüzden fiil olması gerekiyor. A ve B şıkkını eliyoruz. Verilmek derken ma, ış, mak arkadaşlar. Ma, ış, mak. Unutmuyorsunuz, ma, ış, mak eklerimiz isim fiil ekiydi. Yani fiilimsi ekiydi. Cevabımız aslında D şıkkı olarak D çıktı. İşaretleyip geçerek e, zaman kazandığınızı düşünmeyin. Lütfen her ihtimale karşı gözden kaçırdığınız bir şey e, olması ihtimaline karşı üçüncüyü de inceleyip öyle geçin soruyu. İletiyi derken özellikle hal ekleri ve çoğul ekleri gelirse zaten isimdir demiştim ismi anlatırken, isim ve fiili ayırt ettirmeye çalışırken. Bu yüzden bu da isim, yani cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruda bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi sırasıyla doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Beni karşısında görünce, bakın an, ası, mez, ardik, ecekmiş değil. Ma, ış, mak değil. Demek ki isim fiil ve sıfat fiil eklerimizden değil. O zaman ne oluyordu? Zarf fiil eklerimizden birisi oluyordu. Zarf fiilin eklerini ezberlemek birazcık daha zordur. Ezberinizde olan kodlamasını bildiğiniz isim ve e, sıfat fiilin eklerinden biri değilse zarf fiildir diye aklınızda tutabileceğinizi söylemiştim. Gözlerinin derken arkadaşlar burada göz zaten isim olduğu için direkt fiilimsi olamayacağını biliyoruz. İsim yazıyorum. Görürdüm derken arkadaşlar görürdüm, görmek fiildir arkadaşlar. Tanıdık yüzler, nasıl yüzler, tanıdık yüzler derken de kesinlikle yine bir e, fiilimsiyle karşı karşıyayız. Cevabımız A seçeneği. Evet, e, dördüncü sorumuzda ise bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi vardır diye sorulmuş. Hemen açıklamamızı okuyalım. Milli Eğitim Bakanlığı artık yapmış olduğu sınavlarda hep bir açıklama e, görüyorsunuz sorularda. Bu yüzden verilen açıklamaları çok dikkatli bir şekilde okumanızı istiyorum. Açıklamalar size soruyu çözmeniz için ipucu verecek. Bu ipuçlarını iyi değerlendirirseniz yanlışınızın olma ihtimali yok. Bu yüzden lütfen açıklamaları dikkatli bir şekilde okuyoruz. Ders çalışmak için kütüphaneye gitti cümlesindeki gitti sözcüğü kip ve kişiye göre çekimlenmiş bir fiildir.
Kütüphaneye gidip ders çalıştı derken ise gidip sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte fiil gibi çekimlendiğinden fiilimsidir. Yani ne diyor burada arkadaşlar? Çekimli fiille fiilimsinin ayrımını çok güzel öğretmiştim ben size konu anlatımı kısmında. Eğer fiilden sonra kip ve kişi eki alıyorsa çekimli fiildi. Eğer kip ve kişi eki almıyorsa çekimli fiil gibi e, kip ve kişi eki almıyorsa bizim size öğrettiğimiz türlerin e, türle, fiilimsi türlerinden birinin ekini alıyorsa isim fiil, sıfat fiil veya zarf fiil da fiilimsiydi. Yani çekimli fiille fiilimsi ayırt edebilmeniz için sadece yapmanız gereken şey kip ve kişi ekine odaklanmak. Fiilimsi vardır diye sorulmuş. Bomboş sokaklarda saatlerce tek başına yürüdü. Bomboş isim, sokak isim, saat isim, tek isim, baş isim. Yürüdü derken dü, görülen geçmiş zaman. Kip eki var, çekimli fiil. Bu yüzden bunu değil dedim. Çünkü çekim fiil olan yer fiilimsi olamıyordu. Demek ki cevabımız A seçeneği değil. Onunla biraz konuştuk, sonra ayrıldık derken onunla biraz konuşmak ama konuştuk derken dikkat edin. Sonra ayrıldık derken burada da herhangi bir e, fiilimsimiz yok. Akşamki düğünde tanıdık hiç kimseyle karşılaşmadım. Tanıdık kimse. Nasıl kimse? Tanıdık kimse. Bu yüzden burada sıfat, yani ismi niteleyen bir sıfat var. Sıfat fiil ekimizde görüyorsunuz. Yani sıfat fiil eklerini bilmeseniz bile ismi niteleyen bir kelime gördüğünüzde onun sıfat olduğunu ve sıfat fiil eki almış olabileceğini unutmayın. Bu konuyu etrafındakilerle konuşmalıyız dedi. Burada da herhangi bir fiilimsi e, örneğimiz yok. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.